Doktor Ömer Bulut ben. Estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanıyım. Sağlık turizmi önü açık bir alan ve çok bakir bir konu. Gerçekten hakkıyla yapıldığında ülkemiz için de kazancının fazla olduğu bir turizm şekli. Ben inanıyorum ki en iyi cerrahlar Türkiye'de işlerini çok iyi yapıyorlar. Arkadaşlarımız, doktor arkadaşlarımız ve bundan tüm dünyanın faydalanması gerekir. Eğitim harika. Sağlık turizmi ile ilgili gerçek Türkiye'deki en güzel eğitim diye bir tane ulusal kongremizde de katıldı. Sağlık Bakanlığı tarafından arkadaşlar geldi. Sonra Sağlık Turizmi Fuarı'na gittik. Azerbaycan'a Historex'in yaptığı bundan bir ay önce. Fakat bu kadar güzel ilk defa anlatıldı. Ben çok çok şey öğrendim. Çok mutlu oldum. Yani sağlık turizmi ile ilgili yurt dışından periyodik olarak toplantılar oluyor. Oralara gidiyorum. Fuarlar oluyor. Fuarlara katılıyoruz. Reklamlar yapıyoruz. Şu an için bunlar. Bu İhracatçı Geliştirme Merkezi'nin eğitim tesadüfen sanırım Instagram'dan veya Facebook'tan gördüm. Çok ilgimi çekti. Instagram sanırım Instagram. Çok ilgimi çekti. Konu da çok güzeldi. Hemen fark eder etmez bundan açıklandıktan birkaç gün sonra kaydımı yaptırdım.